Okey. Ayaklarını yukarı koy. Ben tutacağım yanında. Hadi git bakalım. Gazla.
Evet, sıra Mahir'de.
Sıra Zeynep'te.
Burak, bir anons çekeceğiz. Bu önemli.
Gel bakalım Mahir.
Şöyle ver.
Gel. Gel. Gel bana gel. Gel ben tutacağım. Gel. Gel bana gel. Tuttum. Atla bakalım. Şimdi Zeyn binecek.
Girmedi ama görmüş olduğunuz gibi
Yavaş.
Zeyn henüz 2 yaşına girmedi. Motosikleti de çok başarılı kullanıyor. İşte görmüş olduğunuz gibi. Nereye gitti?
Hadi.
Girmeyi.
Kolumu çıkarmıyorum. Ben kolumu çıkarabilir miyim?
Biraz sonra çıkartırsın. Dur.
Aa baba şimdi çıkarmak istiyorum.
Tamam mı? Çıkartabilirsin.
Baba. Çıkartıyorum ben.
Hemen.
Ha ben kolumu
Sporcu olmasını isterim ama Zeyn 2 yaşında böyle motor ya da araba kullanıyor diye çok yetenekli olduğunu düşünmüyorum. Yeteneği varsa bunu ileride görürüz. Ben iyi eğitildiğini düşünüyorum. Yani benim görüşüm onu evde annesiyle bırakıp da eline bir telefon verip susturmaktansa yanıma alayım. Eğer hevesi varsa benimle beraber motor kullanır. Küçük go-kartları kullanır ve o konuda da çok hevesli. Alıyorum burada hemen hemen her gün geldiğimde beraber antrenman yaptırıyorum, beraber kullandırıyorum ve kendisi de çok eğleniyor. İleriye yönelik benim şu an yetiştirdiğim motosiklet yarışçıları var ve Avrupa'da çok başarılı işler yapıyorlar. Gönlümden en büyük geçen şey bir Formula 1 yarışçısı yetiştirebilmek. Eğer varsa o yeteneği ben de elimden geldiği kadarıyla eğitip yetiştirip onu dünya arasında belki de Formula 1'e yetiştirmek isterim. Ama dediğim gibi bunları konuşmak için çok erken. Şu anda kendisi çok eğleniyor, çok zevk alıyor araba kullanmaktan, motor kullanmaktan. Biz onu bu konuda eğitiyoruz. Zaman bize gösterecek yeteneğinin ne kadar olduğunu. Tabii baktığınız zaman insanlar bunu eleştirebiliyor.
Çünkü bilmedikleri konular hakkında konuşuyorlar.
Evet.
Motosikleti bilmiyorlar. Hayatlarında motosikletin koltuğuna oturmamışlar. Yarış pisti nedir? Ya da bu konuyla alakalı eğitim nedir? Hiçbir şey bilmeden konuşan insanlar. Onlara fazla söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü
Sosyal medyadan da eleştirilerde bulundular.
tabii diyorum ya, bilmedikleri konularda konuşuyorlar.
Evet.
Bilselerdi buradaki eğitimleri ya da Zeyn'in yaklaşık bir yıldır bu konuda eğitildiğini ve motosikleti şans eseri böyle kullanmadığını, bilinçli bir şekilde sürdüğünü belki canlı gözle görseler çok daha iyi anlayabilirlerdi. Bilmedikleri konularda boş konuşmuşlar.